Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni sezon çekimlerinin kamera arkası görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Mükemmel dizimizin yeni sezonuna start başladı ve muhteşem çekimler devam ediyor. Büyük bir hızla başlayan dizimizin çekimlerinin en güzel görüntülerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizlere sunmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.